Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir seri başlatıyoruz. Köy incelemeleri serisi başlatacağız. Serimize isim bulamadım. En güzeli doğal ve sade hali diye düşündüm. Yorumlarda hala Clash of Clans oynanıyor mu diye yorumlar görüyorum. Clash of Clans sadece küreselden ibaret değil. Ben de onlara inat bu kanalı büyüteceğim. Hep beraber büyüteceğiz inşallah. Bu yolda bana destek olmak istiyorsanız abone olup bildirim tuşunu açıp videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. İlerleyen zamanlarımızda beş yüz aboneye ulaştığımız zaman ilk çekilişimizi yapacağız. Serimizin ilk incelemesi Onur adında bir kardeşimizin hesabına ait. Onur çok ısrar etti. Abi inceleme başlat, abi inceleme başlat. Hatta bir ara isyan etti. Ben de kardeşimi kırmadım. Serimizin ilk incelemesini Onur'un hesabıyla yapmak istedim. Kardeşimiz yetmiş iki level belediye binası sekiz hesabıyla abi köyümü inceler misin, laboratuvarı pek geliştiremiyorum demiş. Önce bir köyünü ziyaret edelim, bakalım ne yapmış, ne etmiş. Sonrasında da araştırmaya bakarız. Gördüğüm kadarıyla savunmalarına çok ağırlık veriyorsun Onur. Genel olarak aktif bir arkadaşımızsın gördüğüm kadarıyla. Çünkü bayağı bir hızlı bir şekilde ilerlemişsin. Yalnız şöyle bir hata yapmışsın. Araştırmalarını çok yanlış bir şekilde ilerletmişsin. Şu anda da onun cefasını çekiyorsun. Belediye binası yedi ve sekizlerde arkadaşlar savunmaya önem verdiğiniz kadar araştırmaya da öncelik verin. Zaten dokuz, on ve on birde öncelik araştırmada oluyor. Ama yedi ve sekizde de karma karışık da kendinize göre de has basabilirsiniz. Şöyle bir baktığım zaman kardeşimizin hesabı bayağı bir max diyebilirim yani. Sadece büyük ihtimal araştırmaya takılı kalmış. Kardeşim sana da yardımcı olmaya çalışacağım. Şöyle bir araştırmaya bakalım. Barbar Kralı'nı hızlı bir şekilde on yapmış ve bitirmiş. O konuda seni tebrik ediyorum. Kara iksirle basılacak ordusu gerçek anlamda büyüsü de dahil çok çok kötü. Onur şöyle yapmış benim anladığım kadarıyla Pekka ve Pekka'nın arkasında büyücü destekli saldırı yapıyor. Çünkü başka hiçbir şekilde yükseltme yapmamış. Veyahut da yediden sekize yeni geçmiş ama direkt savunmalara oynamış. Duvarlarını da bayağı bir yükseltmişsin. Kardeşim taktiğimiz şu. Sadece altınların ile duvar bas. İksirin çoğaldığı zaman iksirle basılacak bir ordu bas. Kara iksirin çoğaldığı zaman hemen o araştırma bittikten sonra kara iksirle basılacak bir ordu bas. Valkyrie ve golemi yükselt derim. Çünkü binici ve dal kavuk belediye binası dokuz ve ondan sonra iş görüyor. Büyü olarak da depremini mutlaka yükselt. Deprem sekiz ve dokuzlarda çok faydası dokunuyor. Genel olarak hesabın güzel ama araştırmada geri kalmışsın. Söylediğim taktiği uygularsan oyundan hem zevk almaya başlarsın hem de hiç sıkılmadan hem kara iksir ordunu yükseltirsin hem de iksir, normal iksirle basılan ordunu yükseltirsin. Onun haricinde köyün güzel. Başarıların devamını diliyorum kardeşim. Kardeşimizin hesabı bu şekilde on numara bir hesap. Hatta dur bir dakika ordusuna da bakayım. Aynen tahmin ettiğim gibi.
dört tane Pekka, gerisine arkasına da büyücü bırakmış. Ganimet ordusu iş yapar. Başarıların devamını diliyorum. Arda Ünal. Kardeşim yazdığın kod yanlış. Neler, yani ne yaparsam yapayım bir türlü hesabına ulaşamadım. Kodunu bir daha yollarsan onu da inceleriz Allah'ın izniyle. Hadi diğer incelememize geçelim. Bir diğer hesap Ahmet kardeşimize ait. Abi belediye binasını kaç aya kadar basayım ve köyde yapmam gerekenleri bana söyler misin demiş. Kardeşimizin ilk başta herolarına bakıyorum şöyle. Okçu kraliçesini çok güzel bir şekilde basmış. Barbar Kralı otuz sekiz seviye, Büyük koruyucusu on beş seviye. Kardeşim senden ilk istediğim şey Barbar Kralı'nı kırka bas, beklet. Koruyucunu yirmiye bas, hatta basmasan da olur. Şu andaki leveli de iyi. Gene sana bırakıyorum koruyucunun levelini. Basmak istersen basabilirsin. Ama dediğim gibi Barbar Kralı'nı kırka basıp beklet. Onun haricinde şöyle bir bakıyorum. Anladığım kadarıyla ilk başta kendi kullandığın orduyu basmışsın. Ona göre yol izleyeceksin sanırım. Ben de sana bu yolda yardımcı olayım kardeşim. Hava saldırısı yapıyorsan eğer elektron ile balonunu mutlaka hızlı bir şekilde yükseltmeni istiyorum senden. Eğer ki kara saldırısı yapıyorsan sana üç tane veyahut da iki tane, bakacağız duruma göre iki tane ordu söyleyeceğim. Ona göre mutlaka o ordular kullanacak şekilde kendini ayarla. Klan savaşlarında çok rahat bir şekilde üçlük alırsın. Senden ricam devi mutlaka bas. Nedeni ise belediye binası on bir hesaplarında dev, cadı ve atıcı saldırıları çok güzel gidiyor. Güzel bir kombin ayarlayabilirsin. Onun haricinde yarasa büyüsünü mutlaka yükselt derim. Buz golemini mutlaka aç. Çünkü kara saldırısı yapıyorsan eğer yarasa büyüsüne fazlasıyla ihtiyacın olacak belediye binası on bir saldırılarında. Büyü olarak büyüleri çok geri kalmış. yüzde doksan çok erken basılmış bir köy. Ama herolarını takdir ettim. Çok güzel bir şekilde basmışsın. Yani benim bile elli seviye kraliçem yok. Ben de o konuda hata yaptım. Neyse, konuyu saptırmayalım. Şu anda gördüğüm kadarıyla Valkyrie saldırısı yapıyorsun. Yüksek bir ihtimal. Ganimet saldırısı olarak Pekka atıcı veyahut da Pekka büyücü saldırılarını yaptığını düşünüyorum. Belediye binası on bir klan savaşlarında tazı balon saldırısı da çok güzel gidiyor. Daha ben hiç denemedim videolarında ama deneyen arkadaşlarım var. Gerçekten çok zevkli oluyor. Tazını da yükseltmeni tavsiye ediyorum sana. Şimdi Ahmet'in hesabına bakalım. Orduna göre köyün çok hızlı gelişmiş kardeşim. Ama araştırma çok çok kötüydü. Toparlanır ama toparlanmayacak bir şey değil. Köyünü beğendim. Duvarlarını bayağı bir hızlı bir şekilde yükseltmişsin. Anladığım kadarıyla sen duvar basmayı seven kardeşimsin. Keşke zamanında karşıma çıksaydın da benim hesabın duvarlarını <laughs> sen bassaydın. En azından gecemi gündüzüme katmazdım, yardımcı olmuş olurdun. Neyse, şöyle bir baktığım zaman kardeşimiz direkt cehennemlerini yükseltmeye vermiş. Güzel yapmış. Yeni aldığı X yayını hızlı bir şekilde yükseltiyor.
Taktiğini hemen ikiye basmış ve X yerlerinde hızlı bir şekilde basmaya başlamış. Yalnız Ahmet, taktiği hiç almasaydın daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Sebebi ise daha savunmaların geri ve klan savaşlarına katılıyorsan eğer karşına senin dengin bir adam çıkar. Sen de dengini üçleyemezsin o ordu ile. Keşke taktiğini basmasaydın, en azından belediye binası on adamlar çıkardı. Daha rahat üçlük atardın diye düşünüyorum. Şöyle köyüne baktığım zaman köyün araştırmanın çok ilerisinde. O yüzden sen direkt elektronu ve dondurmanı, öfkeni yükselt. Köyünü araştırmanı toparlayana kadar elektro ve balon saldırısı yap derim. Atıcılar çok güzel bir durumda. Cadın da öyle ama yetersiz. Sadece atıcıya cadıyla köy üçlenemez. Devini de yükseltmen lazım. Veyahut da ben dev almıyorum diyorsan golemini de yükseltmen lazım. Veyahut da Pekka'nı da yükseltmen lazım. İşte Pekkan herhalde son seviye, tam atlamıyorum ama her neyse, buz golemini de mutlaka aç kardeşim. Çok faydasını göreceksin ilerleyen zamanlarda. Şöyle baktığım zaman yükseltmeler bittikten sonra kardeşim benim fikrimi de sorarsan hava savunmasını yükselt ve zaten geriye de pek bir şey kalmıyor. Diğer savunmalarını da yükselttikten sonra belediyeni geçersin. Kaç aya kadar geçersin diye şöyle baktığım zaman ortalama bir iki iki buçuk ay sürer. Devamlı oynuyorsan iki iki buçuk ay rahat sürer. Çünkü araştırma çok geri kalmış. iki buçuk ayda ama çok rahat bir şekilde toparlarsın. Şu anda oyundan zevk almak istiyorsan elektronu yükselt ve elektro saldırısı yap. Oyundan geri düşmemiş olursun. Sen de keyifli bir şekilde oyununu oynar, yükseltmelerini yaparsın. Ama o söylediğim iki tane orduyu mutlaka kullan. Kara saldırısı yapıyorsun anladığım kadarıyla. Zevk alırsın kullandığın askerlerden. Kullandığın orduya şöyle bakıyorum. kırk üç tane madenci basmışsın. Sanırsam sen direkt üçlemeye oynuyorsun. Şöyle bir büyülere de bakayım bakayım ne, ne basmışsın merak ettim. Bir dakika bir dakika. Büyü fabrikalara bakıyorum. beş tane yaşam. Aynı. Sen direkt girdin hesabı üçlemeye oynuyorsun. Hiç öyle yapma kardeşim. Direkt bir elektro, bir büyücü ve öfke bas. Benim bir diğer videomda ganimet kasma videosu var. Onu mutlaka izlemeni tavsiye ediyorum. Oradan çok güzel bir şekilde taktik yapacaksın. Buna emin ol. Bulunduğun kupa çok güzel. Bu kupada devam etmeni istiyorum. Klan savaşlarına katılabilirsin. Ama dediğim gibi elektronu yükseltmezsen, elektronu açıp yükseltmezsen istediğin verimi alamazsın. Köyün güzel, geliştirilir. Oyundan kopmamaya çalış. Başarıların devamını diliyorum kardeşim.
Abone olup beğen tuşuna basarak bana destek olabilirsiniz.
Osman abimiz klan kodunu yazıp köyümü inceler misin demiş. Tabi abi incelerim. Belediye binası on ikiye yeni geçmiş bir hesap. Hero'larını çok iyi durumda abi. Hero'larınla vakit kaybetmeni istemiyorum. Biraz beklet. Hero'larını hemen yükseltmene gerek yok. Şöyle baktığım zaman genel olarak hesabını düzenli bir şekilde ilerletmişsin abi. En azından büyülerini de vesaire kullandığın da kullanmadığın askerlerini de basmışsın. Baya bir saldırı alternatifim var.
Ama ben derim ki ilk başta kullandığın orduyu yükselt. Ondan sonrasında ise gene aynı şekilde abi bir iksirle basılan ordu, bir kara iksirle basılan ordu, bir de barbar veyahut da okçu veyahut da koruyucu. Bu şekilde kendini yormadan oyundan zevk ala ala hem ordunu yükseltirsin, hem herolarını yükseltirsin, hem de köyünü yükseltmiş olursun. Genel olarak askerlerin iyi durumda abi. Valkyrie'yi de yükseltirsin. Valkyrie saldırılarda belediye on iki hesapla güzel oluyor. Ben denedim. Sana da tavsiye ediyorum. Osman abi, belediye binasını bastıktan sonra abi hiç vakit kaybı yapmadan cehennem kulesini dik ve hepsini eşit bir şekilde, eşit bir şekilde yükselt. Çünkü sen taktik savaşçı uçağını bir seviye arttırdığın için karşına belediye binası on iki hemen hemen üçüncü cehennem kulesine diken bir arkadaş çıkacağını düşünüyorum. O yüzden sen belediye binanı yükselttikten sonra abi genel olarak her şeyin iyi olduğundan dolayı yapman gerekenler cehennemlerin ve X yerlerini ve hava savunmalarını yükseltmen. Bu üçüne ağırlık ver abi. Ondan sonrasında zamanla diğer savunmalarını da yükseltirsin. O süre zarfında askerlerini de yükseltip herolarını da yükseltmiş olursun. Ama dediğim gibi kendini direkt kahramanlarına yönlendirme veyahut da direkt askerlerine yönlendirme. Hangi askeri kullanıyorsa onları yükselt abi. Ondan sonrasında sırayla bir kahraman, bir kara iksirle basılan asker, bir de iksirle basılan asker diye bu şekilde basarsan hem oyundan zevk alırsın, hem klan savaşlarını aksatmamış olursun, hem de belediye binası on iki saldırılarında zevk alırsın diye düşünüyorum. Bu benim fikrim ve sana da tavsiyemdir abi. Şöyle baktığım zaman belediye binası on ikiye yeni geçmişsin abi gördüğüm kadarıyla ve ordun yanlış abi. Neden de sorarsan sen abi şu anda senin ganimete en çok ihtiyaç olduğu zaman sadece elektro ve büyücü bas, öfke bas. Bu konuları biz seninle Discord'da da konuştuğumuzu hatırlıyorum. Bu şekilde kara iksirlerini çok harcarsın. Ne kahraman basabilirsin abi ne de herhangi bir asker basabilirsin. Sadece elektro basarak güzel bir ganimet kasabileceğini düşünüyorum. Yani diyeceğim abi şu an bastığın ordu senin kara iksirini su gibi yiyor. O yüzden sen ganimet kasma videomu da izlediğini düşünüyorum. Aynen o şekilde saldır abi. Bir tane orduyu bölebildiğin kadar böl ve kupan her zaman düşük tut. Emin ol hızlı bir şekilde ilerleyeceksindir. Ben bir ordu ile bir buçuk iki milyon ganimet kasıyorum. Ama bu kullandığın ordu ile girdiğin köyü mutlaka üçlemen gerekecek. Ganimetini almak istiyorsan onun haricine sadece savunmalarını alıp çıkmak zorunda kalacaksın. Senin ganimete ihtiyacın var abi. Sadece ganimet kasmak için elektro basmanı istiyorum. Senden ricamdır. Ona göre ayarlarsın. Onun haricinde köyüne eşit bir şekilde yükseltmişsin. Köyün çok güzel. Başarıların devamını diliyorum.
Video başında da söylediğim gibi hala bu oyunu oynayan var mı diyen arkadaşlara inat, bu kanalı hep birlikte büyüteceğiz inşallah. beş yüz abone olduğumuz zaman ilk çekilişimiz gelecek. Hep birlikte bu kanalı büyütelim. Sizlerden destek istiyorum. Kanala abone olup yorum yapmayı unutmayın. Sizler de hesabınızı incelememi istiyorsanız yorumlar kısmına kodunuzu bırakıp isminizi yazmanız yeterli olacaktır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videomu beğenmişsinizdir.